Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi Başkanı Sayın Profesör Doktor Göksel Aşan'ı sahneye arz ediyorum efendim. Buyurunuz. Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Merhaba. Çok teşekkürler. Siz nasılsınız? Buyurunuz efendim.
Hoş geldiniz tekrar.
Ve sözü sevgili Dilek Güngör'e bırakıyorum.
Buyurun hocam.
Evet, bu iş biraz.
Sözü Dilek Güngör'e bırakıyorum efendim.
Hoş geldiniz.
Buyurunuz.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Çok teşekkürler Dilek Hanım.
Ayağınıza sağlık öncelikle. Ankara'dan sizi buraya kadar yorduk.
Evet, estağfurullah. Biraz uçak gecikti ama iyi. Yani bu program da biraz sarkmış, yetişebildim yani.
Evet. Şimdi finansın geleceği ve 2023 vizyonunu konuşacağımız için aslında ben ilk soruyu öyle başlamak istiyorum izninizle. Önümüzdeki, şimdi finansta bir taraftan dijitalleşme ve sürdürülebilirlik gibi kavramlar da çok önemli. Önümüzdeki döneme ilişkin sizin finans sektörünün stratejisi ne olmalı? Siz ne görüyorsunuz? Yani 2023 vizyonu ve daha sonrası için de olabilir. Öncelikle bu konudan başlamak istiyorum.
Tabii. Şimdi tabii şöyle, belki birkaç <clears throat> farklı cepheden buna bakmak lazım. Bir tanesi tabii teknoloji cephesi. Yani her şey olduğu gibi bu alanı da çok hızlı değiştiriyor. Yani büyük ihtimalle daha da hızlı değiştirecek yani önümüzdeki dönem için. Tabii şimdi 2023 diyoruz ya, 2023'e bir sene, 1,5 sene mi? Değil mi?
Az kaldı, evet.
Bir o kadar bir zaman kaldı. Aslında 2023 geldi diye bakmak lazım. Şimdi biz 2023'ü konuşuyoruz ama Cumhurbaşkanımız 2053'ü, hatta 2071'i konuşuyor. Belki tabii yani hani gene 2023'e dair belki bir iki şey söylemek lazım ama asıl tabii 2023 sonrasına belki bakmak lazım. Şimdi tabii teknoloji tarafı işte bizim finans alanında birkaç kanaldan etkiliyor bu alanı, birkaç kanaldan yürüyor. Bir tanesi işte bildiğiniz o fintechler ve ödeme sistemleri vesaire. Bunlar epey bir yol aldılar, büyük olasılıkla daha da yol alacaklar. Ama birkaç alan var ki işte bir tanesi bu dijital para dediğimiz konu. Bir diğer konu da işte bu açık bankacılık, dijital bankacılık, artık adına ne diyeceksek galiba şubesiz bankacılık da deniyor. Bir diğer konu da bu. Şimdi bunlar tabii bu iki alan sistemi gerçekten böyle derinden etkileyecek ve şu andaki var olan sistemi de çok önemli bir meydan okuma aslına bakarsanız. Yani var böyle işte bir takım analizler yapılıyor. Yani bunlar hani siz de takip ediyorsunuz, işte 2035'te hiçbir banka şubesi olmayacak. İşte büyük ihtimalle işte ATM'ler konuşacak işte vesaire diye. Şimdi hani 2035 mi olur, 2040 mı olur onu bilmiyorum. Ama büyük ihtimalle zaten yani oraya doğru bir gidiş olacağı şu anda net. Bir ikincisi tabii Yani bu şu peer-to-peer denilen, yani insanların birbirleriyle bu tür iletişimi, etkileşimi kurabilecekleri alanlar da çok hızlı değişiyor. Şimdi tabii işte burada regülasyonlar, kanunlar, şunlar bunlar çok önemli ama yani genellikle zaten teknoloji bir önden gidiyor, işte ortamı hazırlıyor, sonra işte kanun koyucu da işte mecburen ya burayı düzenlememiz lazım deyip malum giriyor, düzenliyor. Burada da öyle bir şey olacağını tahmin ediyorum ve hani bir şekilde bu işte bu mevduat, borçlanma, işte bütün bu ilişkilerin önemli bir kısmının artık bu bankacılık sistemi dediğimiz sistemin dışına çıkıp bu peer-to-peer alanlarda gelişeceği de hani ne diyelim ona bir ihtimal, en azından öyle söyleyeyim. Tabii üçüncü bir konu bu kripto meselesi. Yani bu kripto varlık, artık varlık demek lazım. Parayı da geçti galiba. Yani o mesele de şu anda çok tabii şey, ne diyelim ona, belirsizlik yaratıyor sistemin üzerinde. Yani biz malum işte bununla ilgili bir düzenlemeyi zaten Cumhurbaşkanımız da buna dair mesajı vermişti. Bir düzenleme yapılıyor. İşte o düzenleme kısa bir sürede inşallah gerçekleşir diye düşünüyoruz. Ama tabii o alanda da şöyle düşünüyorum Dilek Hanım, biz kripto ile ilgili düzenlemeyi bugün yapacağız. Çok büyük ihtimalle 3 sene sonra yaptığımız düzenleme eskimiş olacak. Ve bir düzenleme daha yapacağız.
Çok hızlı değiş.
Sonra bir düzenleme daha yapacağız.
Evet.
Yani sistemi çok derinden sarsar mı bilmiyorum ama sarsma ihtimali yüksektir. Bu işin teknoloji boyutu. Şimdi sürdürülebilirlik meselesi ki bence asıl büyük şey orada, meydan okuma ya da büyük ne diyelim tehlike orada, öyle söyleyeyim sistem açısından. Çünkü şu artık en azından akademik tarafta çok tartışılıyor. Diğer tarafta da tartışıldığından eminim. Şu artık net görüldü ki şu anda var olan finansal sistemin dünyada bu halde yürüyebilmesi mümkün değil. Yani bu bir şekilde artık aslında 2008 bunu tıkandığını gösterdi ama işte malum devletler araya girdiler. İşte bence hani herhangi bir tırnak içinde söylüyorum bir liberal ekonomide olmaması gereken, hatta liberal ekonomide olmaması gereken değil mi? Onun çok ötesinde müdahaleler malum yapıldı vesaire. İşte neydi mesele? Sistemi kurtaracağız. Yani kapitalizmi kurtaracağız. İşte bir miktar yüzdürmeyi becerdiler finansal sistem. Ama şunu gördük ki o dönemde finansal sistemi yüzdürmek üzere yapılan her şey o finansal sistemi sürdürülmez kılan ne varsa onu biraz daha derinleştirdi. Ve finansal sistemi tam tersine hani bir miktar daraltmak yerine tam tersine genişletti. Çünkü çok ciddi bir parasal genişlemeyle cevap verildi malum. İşte o parasal genişleme de zaten işte yukarıda işte korkunç bir şey yaratıyor. Ne diyelim ona? Alan yaratıyor. Şimdi asıl mesele bence burada.
Ben zannediyorum bir sene önceydi, belki daha önce olabilir. Bu pandemiden ötürü böyle bir zaman tahayyülümüz çok kaydı ama gene böyle bir toplantıda bunu söylemiştim. Şu anda özellikle bu pandemi içerisindeki süreçte buna tabii tetikledi ama dünyada borçluluğun önümüzdeki dönemde bu halde sürdürülebilmesi mümkün değil. Dolayısıyla bu borçlanmayı demişti, bir düzeltme muhakkak gerekiyor. Şimdi bu düzeltme iki şekilde olur. Ya borç silersiniz. Yani ödeyemiyoruz bu borçları dersiniz. İşte özel sektörün vesairenin, işte bireylerin borçlarını silersiniz. Ya da ikincisi bir depreciation'la, yani bunun reel değerini düşürmek de olur. Yani enflasyonla olur. Dünya ikincisine gitti. Yani bu daha bence bir başlangıç. Yani biz önümüzdeki dönem daha yüksek enflasyon oranları göreceğiz. Çünkü şu anda var olan borçların reel değerini öyle ya da böyle bir miktar düşürmezseniz bu borçlar gerçekten ödenebilir değil. Şöyle bakın, 0,25 galiba değil mi politika faizi? 0 ile işte 0,25 arası Amerika'da, işte büyük olasılıkla enflasyon bu ay 6 civarında gelir.
Evet.
Şimdi aradaki anormal bir fark var.
Arada acayip bir makas var yani.
Şimdi bu düzeltme farkıdır. Yani bu bütün o borçların reel değerini düzeltme işidir.
Evet.
Bu olmasa gerçekten sistemin yürüyebilmesi de mümkün değil. Yani ben hani kendi kanaatimi söyleyeyim, işte Fed buna niye ses çıkarıyor, çıkarmıyor, arttıracak, arttırmayacak. Bence biraz da bunu kullanıyor. Yani bu yolla, biraz enflasyon yoluyla çok da fazla üzerine gitmeden işte bu boşluğu biraz aşağı. Ama bu da yine bir yüzdürme işidir. Yani finansal sistem önümüzde göreceğiz. Yani inşallah çok daha acısız görürüz, sancısız görürüz ama yani bu finansal sistem bir şekilde kendini transform etmek zorunda kalacak. Ben öyle düşünüyorum.
Hı hı. Peki bu ufuk turu için teşekkür ederim aslında.
Bu arada çok özür dilerim, çok uzatmıyorum da ben uzatırım, beni susturmazsanız bana zaman da öyle bir şeyim yok.
<laughs> İkinci olarak da bu İslam finans meselesini sormak istiyorum. Aslında İslam finans çok önemli. Yani bugün İngiltere, bütün ülkelerde bu konu gündemde ve bu işe çok önceden başlamış durumdalar. Fakat Türkiye'de aslında hiçbir zaman istenilen seviyeye ulaşamadı.
Ulaşamıyorum.
Şimdi İstanbul Finans Merkezi ile beraber özellikle katılım finans konusunda da bir takım mevzuat çalışmaları da yapılıyor. Bu konu tekrar Türkiye'nin gündemine gelip işte buradan pay alabilir mi, ne kadarlık bir pay alabilir, bu mevzuat değişikliklerinde ne gerekiyor Türkiye'nin buradan daha fazla pay alması için?
Şimdi şöyle, hani demin söyledim ya, bu finansal sistemin bu ne diyelim ona sürdürülemezliği meselesi. Şimdi biz bu katılım finansı diyelim, isterseniz İslami finans diyelim ama biz daha genel bir çerçeveyi tercih ediyoruz. Buna insani finans demeyi tercih ediyoruz. Öyle bir ne diyelim, yeni bir akademik en azından bir kavram var ve hani onun etrafında da şu anda işte bir takım işte alternatif finans, hatta yeşil finans da oraya bağlanıyor, sosyal finans gibi bir çerçeve oluşuyor gerçekten. Şimdi Biz İslami finansı aslında bir parça bu finansal sistemin bu sürdürülemezliğine bir alternatif olarak görüyoruz, onu söyleyeyim. Yani bu biraz romantik bir bakış olabilir, biraz akademik bir bakış olabilir. Ya işte koca bir sistem var burada, bu daha işte çok ne diyelim onun yanında küçük sayılabilir.
Yeni.
Evet, böyle bakılabilir, doğru ama yani biraz da romantizm hakkımız olsun. Yani öyle bakalım. Çünkü şöyle zannediyorum şimdi bankacılarımız da buradalar, bana kızacaklar biliyorum ama sistem artık işte birilerinin birilerine borç verip o borcun belki de birkaç misli teminatı ondan alıp ondan sonra da borçlunun ya verdiğim teminatı kurtarmak üzere çalışmalıyım dediği sistem artık yürüyebilecek bir sistem değil. Yani bunun böyle bir yerlere dayandığı görülüyor. Dolayısıyla burada özellikle bu risk paylaşımı, o risk paylaşımı üzerinden işte tırnak içerisinde bir finansman modeli bence önümüzdeki dönemin en önemli unsurlarından biri olacak. Öyle görüyorum. Şimdi bu tabii yani ben bizim bankacılara ilişkin bir şey söylemiyorum. Dünyanın her yerinde işte bankacılık böyle çalışan bir şey. Yani bu başka bir şey yok. Şimdi tabii biraz belki Amerika Birleşik Devletleri burada istisna olabilir. Çünkü onlar bu sermaye piyasalarının payını malum işte %50'lere kadar çıkarmış durumdalar ama çok özel bir örnektir, onu da söyleyeyim. Hani bu biz sermaye piyasalarını geliştirmek istiyoruz vesaire, bu ciddi çabalarımız da var bu yönde ama hani işte Avrupa'da da bu böyle inanılmaz aşmış taşmış durumda değil. Amerika çok özel bir şey de burada. Şimdi biz şu anda bütün bu finansal sistemi, bu borçlanma, mevduat vesaire neyse tasarruf ilişkilerini, bunları ne kadar çok bankacılık sisteminin dışında ona alternatif olabilecek alanlara yayabilirsek bu aslında bankacılık sistemi de bir o kadar rahatlatacak bir unsurdur. Şu anda bir de şöyle bakmak lazım. Yükün de önemli bir kısmı bankacılık sisteminin üzerinde. Onu da görmek lazım.
Tabii.
Yani dönüyoruz hadi
Örneğin sermaye piyasaları hiç sistemde çok az.
çok evet yani şimdi dönüyoruz hadi işte şunları da finanse edin, bunları da, hadi bankacılık sektörü şuraya da baksın buraya. Şimdi bu da çok büyük bir şey bu. Yani o kolay da bir iş değil. O yüzden hani ben bunun bankacılık sistemine de yardımcı olacağı kanaatindeyim. Şimdi İslami finans tarafında İFM'nin evet yani ciddi bir katkısı olacağını düşünüyoruz. Çünkü orada bir konsantrasyon olacak diye görüyoruz. Mevzuata dair çalışmalar yürüyor. BDDK Başkanımız sağ olsun orada çok ciddi BDDK katkı veriyor. Biz de bir miktar katkı veriyoruz. İşte meclis grubu zaten malum onlar görevliler ve çalışıyorlar. Yani orada hani bizi de tatmin edecek, önümüzü de açacak bir düzenlemenin geleceği kanaatindeyiz inşallah. Bir de tabii bu alana yabancı ilgisini arttırmanın, herhangi bir alana yabancı ilgisini arttırmanın temel şeyi altyapısını, yani onun hukuksal altyapısını iyi kurgulamak.
Teşvikler. Tabii.
Çünkü o zaman evet, yani bunlar bu İFM'nin içerisinde zaten finans merkezinin içerisinde bir takım teşvikler olacak.
Ve biraz da teşvikler vermek gerekiyor. Zaten olacak.
Tabii onların tabii ayrıntılarına meclis gündeminde meclis grubu hakim. Ama bizim tarafımızda yani bu yapılan çalışmalar açısından da şöyle söyleyeyim. Yani ben önümüzdeki dönem Toplam bankacılık sektörü içerisinde eğer bakarsak katılım finansı payının hızlı, hızlı bir şekilde yükseleceği kanaatindeyim.
Ne kadar olabilir size göre mesela oran?
Ya bizim de şeyimiz tabii bu pandemi olmasa 5 yıl içerisinde bir iki katına çıkarma yönündeydi. Biraz gecikebilir o. Yani biz 2025 diye planlıyorduk. Belki bir iki sene gecikebilir ama şu anda %7 civarında bu pay. Çok büyük ihtimalle 12-13'leri yakalayabileceğiz diye ümit ediyoruz. Yani böyle bir çabamız var. İnşallah da başarırız.
Peki sizin en son yatırım ofisiyle beraber bu Katar'da, Doha'da bir ofis açtınız. Daha önce de yine burada A Para'nın düzenlediği Finansın Geleceği Zirvesi'nde bir açıklamanız olmuştu. Özellikle Körfez ülkelerinden çok büyük ilgi olduğunu söylemiştiniz İstanbul Finans Merkezi'ne.
Evet.
Orada ne durumdayız ve sadece hani Körfez ilgisi mi var? Çünkü İstanbul Finans Merkezi 2022'de artık ete kemiğe büründü, binalar oldu ve orası artık açılacak. Avrupa'dan, Amerika'dan, başka ülkelerden de ilgi var mı oraya?
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Siz sürekli çünkü gidip yatırımcılarla görüşüyorsunuz, işte yurt dışında sürekli temaslarda bulunuyorsunuz. Nasıl bakıyorlar İstanbul'un finans merkezi olmasına?
Şöyle söyleyelim. Belki bunu da yine böyle bir ikiye ayırıp bakmak lazım. Söylediniz siz zaten işte bu inşaat hikayeleri bitiyor.
Evet.
İnşallah işte 2022'nin zannediyorum işte ilk çeyreğinde ilk taşınmalar başlar. İşte Merkez Bankası'nın binası da yıl sonunda bittiğinde tamamen aktif hale gelecek. Hani burada onu da söyleyeyim. Yine belki o oturumdaydı bilmiyorum ama ben işte o zaman söylemiştim. Artık buradaki herkes yavaş yavaş yerlerini ayırtsın, bitiyor orası diye. Çok şükür oldu. Yani inşallah tamamlıyor olacağız. Şimdi tabii bizim bu Körfez'deki ilgi işte hani işte bu şeyi açtık, ofisi açtık ama ofisten daha önce zaten biz Katar Finans Merkezi'yle bir mutabakat metni de imzalamıştık.
Görüşmeler yapıyorsunuz.
Şimdi onu başka finans merkezlere doğru da yayacağız. İşte önümüzdeki hafta bir...
Neresi mesela? Hı.
Ya şöyle Malezya tabii. Yani bizim hep aklımızda böyle bu özellikle bu İslami finans tarafında bir üçgen oluşturabilir. Yani işte Malezya, Katar, Türkiye bir yapı oluşturabilir mi? Bir ortaklık oluşturabilir mi çabası var. Dedim yani pandemi tabii çok engelledi bunları ama bundan sonra çok hızlanacak inşallah. Onu yapacağız çünkü malum yani çok ciddi bir birikim var ve şey var, ne diyeyim yetkinlik var Malezya'da İslami finansa dair. Yorum farklılıkları var elbette bu Orta Doğu tarafıyla ama hani Türkiye bir üçüncü yolu oluşturabilecek potansiyel akademik olarak da sahip bence. Hani ağırlık anlamında da sahip. Bir öyle bir işbirliği var. Tabii bu katılım finans tarafıyla ilgili orada da söylemiştim. Körfez'den bir şey var. Ne diyelim ona? Birkaç talep var hatta. Yani bir şekilde Türkiye'ye katılım finans alanında girmek niyetindeler. İşte o görüşmeler işte devam ediyor. Edecek de öyle tahmin ediyorum. Tabii Dubai burada önemli. Yani Dubai Finans Merkezi biliyorsunuz bu bölgenin en büyük finans merkezi orası.
İşte bu hafta da işte orayla bir temasımız olacak. İşte Dubai'yle temasımız artık böyle bir ortaklık üzerinden mi olur, rekabet üzerinden mi olur onu biraz zaman gösterecek. Çünkü neticede tabii İstanbul şu anda hani bu finans merkezi, bu bölgenin finans merkezleri için bakarsanız eğer herhalde en cazip lokasyon. Hani o açıdan
Ve Londra'da biraz sistemden çıktı aslında. Yani Brexit nedeniyle falan.
yani ya şöyle Londra tabii, bir onu da söyleyeyim Dilek Hanım. Tabii işte bu Brexit orayı etkiledi, bunları konuşuyoruz ama yani Londra'nın bu sistemden çıkması daha çok uzun zaman alır.
Uzun zaman ama en azından yani öyle bir aşamaya girdik diyelim.
Tabii şöyle, bizim aslında bu Batı ilgisinde de şuna bakmamız lazım. Bizim aslında bu Batı tarafında da bu büyük özellikle finansal kurumları, bir de işte bu ticaret finansmanı yapan kurumların diyelim. Bunların bölge merkezlerini bir şekilde buraya taşımalarını aslında hedefliyor olmamız lazım. O yönde de çok hani beni ümitlendiren bir takım görüşmeler var. Yani burada tabii ayrıntıya girmeyeyim. Ama ben ki biz galiba bir 5 sene
Avrupa'dan mı? Yani nerenin merkezlerini buraya taşıma?
yani işte bir hani sadece isim anlamında söylüyorum, ne olur hani böyle bir görüşme yaptık anlamında değil de işte ne bileyim işte Citibank'ın işte bu bölgede bir merkezi var işte Dubai'de bildiğim kadarıyla.
Hangi ülkeler?
Yani getirebilsek ne güzel olur İstanbul'a.
Görüştünüz mü?
Görüşmedik öyle <laughs> şimdi öyle söyleyeyim, görüşmedik değil. Ama görüşüyoruz. Yani genel anlamda görüşüyoruz. Bu hani ilk hedefim bence bu olması lazım. Orada biz 5 sene koymuştuk. Yani önümüzdeki, çünkü bütün finans merkezleri için bu böyledir. Yani böyle açılır açılmaz işte orası dolacak falan. Yani kabaca onun o istenilen seviyeye gelmesi 5 senelik süreçtir. Yani ben 5 seneye bile kalmadan İstanbul'un avantajının burada bize çok ne diyelim ona zaman kazandıracağını düşünüyorum. Onu da görüyorum temaslarda. Bakalım inşallah beklediğimiz, planladığımız gibi olur.
Fintechler meselesini sormak istiyorum. Çünkü sizin daha önce aslında öyle bir projeksiyon da var. Yani İstanbul Finans Merkezi sadece işte finans kurumlarının değil, daha çok böyle fintech ağırlıklı bir üs olacak diye.
Evet.
Sizin bu konuda neler yapıyorsunuz? Çünkü artık finanstan ziyade bir sürü bankacılık sektörünün de hep finansal teknoloji alanında şirketleri var ve işte orada yeni startuplar oluşuyor.
Evet.
Bu konuda siz onları çekmek için ne yapacaksınız? Görüşmeler yapıyor musunuz bu Ferhat fintechlerle ilgili?
Hemen söyleyeyim. Şimdi bir tabii bunu sorduğunuz iyi oldu. Arada şeyi unutmuştum. Şimdi bu katılım finansla ilgili de Bir katılım finans strateji belgesi hazırlıyoruz. Sonuçlandı sayılır belge. İşte Sayın Cumhurbaşkanımıza arz edeceğiz. İşte böyle bir takım belki işte görüşmeler ve temaslardan sonra da işte bu yıl bitmeden inşallah katılım finans strateji belgemizi yayınlayacağız. Çok kapsamlı bir belge hazırladık. Benzer bir strateji belgesini de şu anda fintech için hazırlıyoruz. O belki biraz daha vakit alabilir. Çünkü orada bu sektörden dönüşler biraz daha yavaş oldu ama yani geliyor onlar da. O da yine çok kapsamlı bir önümüzdeki döneme dair hem bir var olanın bir analizini içerecek, önümüzdeki döneme dair de hem de hedefleri izlemeye çalışacağımız yolları da açıklayacağız. Şimdi tabii bu fintech alanı bir tabii düzenleme tarafı var. Düzenleme tarafını biliyorsunuz Merkez Bankası çalışıyor ama işte farklı kurumlardan da Merkez Bankası destek alıyor. Biz de Merkez Bankası'na düzenleme tarafında destek veriyoruz.
Görüş alıyor.
Şu an handikap tabii o düzenlemede çok önümüze çıkıyor. Bir tanesi sistemin önünü açmak istiyoruz. Çünkü gelecek orası, onu biliyoruz. Fakat sistemin önünü açtığınız zaman da işte bu sefer henüz oturmamış bir sistem olduğu için bir sürü suistimal alanı ortaya çıkıyor. O suistimal alanlarını iyi düzenlemek lazım. Yani hep söylediğimiz gibi bu yeni teknolojinin hakim olduğu alanlar gerçekten regüle edilmesi çok zor alanlar. O açıdan İFM'nin içerisinde fintech ile ilgili bunu söyleyeyim çok vaktinizi almadan. İFM ile beraber başlatmayı düşündüğümüz bu deneysel alan, bu sandbox denilen bir uygulama diyeyim ona var.
Sen.
Bunun özellikle regülasyon tarafında çok işe yarayacağını düşünüyoruz. İyi çalıştırabilirsek, iyi işletebilirsek, tabii orada da işte sistemin bir takım şeyleri olacaktır, çekinceleri olacaktır ama yani yapacak bir şey yok. Bir şeyler sistem, daha doğrusu gerçekler bizi zorluyor. Sistemi de ona göre revize etmemiz lazım. İstanbul Finans Merkezi'nin içerisinde fintechler için bir özel alan olacak. Bunu daha önce söylemiştik. Bir finans ve teknoloji üssümüz olacak. Daha çok Ar-Ge yapan startupların olduğu, yani o büyük bankalarımızın büyük Ar-Ge merkezlerini taşıdıkları değil, daha çok böyle işte 3-5 kişiyle başlayan ama hani gelişme potansiyelinin de olduğunu düşündüğümüz projeleri daha çok kabul edeceğimiz bir finans ve teknoloji üssü dedik adına, değişebilir ismi. Bu olacak. Onun yönetici şirketi de işte bir kısa bir süre içerisinde inşallah kuruluyor olacak. Bir de tabii İFM ile ilgili benim hani son vaktim bitti zannediyorum. Öyle anlaşılıyor size bakınca, tamam.
Evet. <laughs>
Son bir şey, İFM tahkim de inşallah bu 2022'nin işte ortası gibi tamamlanmış olacak.
Tahkim, evet.
İstanbul Finans Merkezi Tahkim Merkezi'ni de kuruyor olacağız. Finans Mahkemeleri Tahkim Merkezi ve İslami Tahkim. Bunu da bir araya getirdiğimizde çok bence ne diyeyim sağlam bir Bu hep o regülasyonu destekleyecek bir yapıda oluşturmuş olacağız inşallah.
Yatırımcıyı çekmek için çok önemli. Evet. Tabii tahkim merkezi özellikle yatırımcıların buraya gelmesi için de çok önemli olur.
Tabii tabii ve İFM markasını o tahkim merkezinde bir arada koyduğumuzda ben orada daha yani şu anda var olan tahkimlere göre daha etkin çalışacağı kanaatindeyim.
Hı hı. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Bir plaket olacak değil mi?
De ağırlamak istiyoruz efendim.
Plaket verecekler hocam.
Sayın Aşan'a çok çok teşekkür ediyoruz. Bir alkış daha alabilir miyiz sahnede lütfen? Teşekkür ederiz.
Güzel, hızlı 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 ağzınıza sağlık.
Sayın Göksel Aşan'a teşekkür plaketini takdim etmek üzere Sabah ve Daily Sabah Reklam Genel Müdürü, Yazılı Medya İcra Kurulu Üyesi Sayın Ceyda Ozan'ı bir kez daha sahneye davet ediyorum.
Bence gayet güzel oldu.
Buyurunuz efendim. Hoş geldiniz.
Ben teşekkür
Çok çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olunuz. Çok teşekkürler. Sağ olunuz. Çok teşekkürler katılımlarınızdan dolayı. Çok teşekkürler. Sağ olun.